Merhaba arkadaşlar, bu evin fiyatı üç milyon dört yüz bin T L. üç milyon dört yüz bin Türk lirası. Denize, halk plajına altı yüz metre yakınlıktadır. Tek arsa içinde tek başına bir evdir. Havuzu var. Altta bu tarafta salon, bu tarafta mutfak. Üstte üç oda, bir banyo. En üstte bir tane teras burada. Bir de diğer tarafta, ortada da bir oda ve bir banyosu var. Bir daha söylüyorum. Zeminde burada bir salon var. Ayrı mutfak, merdiven altında bir W C var. Üste merdiven çıkıyor. Orada da üç oda var. Bir banyo var. En üste çıkınca bir oda, bir banyo, sağlı sollu teras var. Akıllı villadır, yeni sıfırdır. Denize altı yüz metre. Sevgili arkadaşlar, fiyatı üç milyon dört yüz bin Türk lirası. Havuzu da var. Efendime söyleyeyim, daha ne anlatayım. Neden bu cepheden gösterdik size? Güneş var, iyi çıkmayacaktı. O yüzden dedik buradan gösterelim. Şimdi biz bahçeyi gösterelim arkadaşlar. Şimdi buradan garaj kapısı var. Araç otoparkı var burada. Yeni sıfır bir ev. Aracımızı buraya koyduk. İskana alınmış. Havuzumuz da burada. Havuzu da göster. Havuzu da böyle göster. Fazla uzatmayacağız. Hiçbir eksiği yok. Duvarların üstüne demirler de yapılmış. Denize yakın. üç milyon dört yüz bin T L. Dün Güllük'teydim. Ejder, biraz sana zahmet havuzu gösterdin mi iyice? Heh. Dün Güllük'teydim. İşte Kuşadası, Davutlar, Güzelçamlı, Soğucak, oraları hep özetliyorum. Ejder de bugün izinli geldi. Biz de İzmir Havalimanı'nda aldık. Önder abi sana da selam. Ondan sonra buraya geldik. Havuzumuz da bu arkadaşlar. Havuz da ideal, güzel bir havuz. Tam gösterdim mi anlaşılır şekilde. Sevgili Ejder gelir gelmez. Tekrar buradan böyle bahçeyi çekelim. Bahçemiz burası arkadaşlar. Dört tarafı açık. Evet. Çimlerimiz de güzel. Ve bu taraf daha güzel. Bu taraf daha güzel. Bu dolar yükseldi mi düştü mü durmadan bu teknoloji firmalarına mesaj geliyor. Bilgisayar düştü, telefon kalktı, bilmem ne. Değerli arkadaşlar, burası da böyle dört tarafın bahçesi, garaj diğer taraftaydı. Aha burası da normal yaya girişi. Evet, normal yaya girişi. Burada normal kapı, aracı oraya koyduktan sonra bu kapıdan da girirsiniz. İki tane giriş yapmışlar. Burası da böyle değil mi Ronay? Ronay sıcak, sen onu çıkarsana. Git arabaya koy, sıcak. Ronay benim elbiselerimi giymeye başladı. Biz kilo aldık yaşlanınca. Arkadaşlar burası da granitler. Bu süsler de yapılmış. Bu granitler iyi. Bu aydınlatmalar da gayet iyi. Ve şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Eve gidelim. Evet.
Yani takdir sizin, paranız varsa alırsınız. Almanya'da, Belçika'da, Fransa'da ucuz ev varsa onu alın arkadaşlar. Ne yapayım? Yani adam alıyorsa alır. Şimdi adam bir şey oluyor ya. Adam kızını veriyor. Ya kızı verdi ama damat topal. E vermiş yani, alan satan mutlu, damat topalsa sana ne? Yani bunu niye dedim ben? Sevgili Ejder oraya geç. Yani şimdi bir yerden bir leke ille bulunur bazıları diyor ya. Ya bu işte ben parayı Fransa'da yatırırım, bilmem Türkiye'de ev almam. Alma abi, kurban oldum. Zaten işi bilen bilir. İşi bilen iş adamları zaten benden senden daha iyi bilir. Biraz daha açık. Bu Almanya'dan fabrikacılar geliyor, hekimler geliyor, cerrah doktorlar geliyor. Onlar hiç, hepsi diyor biz alalım. Bir tane abi vardı, doktor dedi beni söyleme dedi de o yüzden söylemeyeceğim. Dedim abi sen niye bir sürü evin var, iki tane ev niye alıyorsun? Oğlum dedi kültürümüzden soyutlaşmayalım dedi. Memleketimiz dedi güzel. O yüzden dedi çoluk çocuğum kültürünü unutmasın dedi. Ben dedi bir tane iki tane ev alıyorum, çocuklarım gitmesin. Bu bizim de güzel değerlerimiz var. Her şey para değil. Onlar hepsi deli mi alıyorlar yani? Değerli arkadaşlar. O yüzden dedim yani tamam iyi de damat topal. E bir her şeyin bir lekesi var. Adam vermiş kızını, bitmiş gitmiş, alıyor almıyor. Burada T V ünitesi, salonu iyice gösterdik mi? Salonumuzda burada, burada T V ünitesi, yerler, bir daha geri git babam, özür dilerim. Yerler granit arkadaşlar, granitler de sağlam. Ondan sonra bu şeylerde, asma tavanlarda iyi, akıllı ev, panjurları, manjurları var. Kimi salonları granit seviyor, üstleri parke seviyor. Kimi de gelip parke varsa söküyor, granit yapıyor. Bunu da söyleyeyim. Burası da mutfak arkadaşlar. Burası da mutfak. O kapıdan geldik. Ronay buzdolabı oldu. Evet. Ya adam vermiş, alan memnun, satan memnun. O da diyor ki ben almam. Valla paran olsa alırsın. Yok işte ancak nefsini köreltiyorsun. Bura buzdolabı. Burası mikrodalga fırın. Burası da işte cam, cam mekan. Evet. Burası ne? Böyle dolandık. Burada ocak, burası bulaşık, evye ve şık mutfağımızda gösterdik. Kapılar, panel kapı, Kuşadası, e, Didim, işte Bodrum, dün Güllük'te de bir şeyler göstermeye çalıştım değerli arkadaşlar ama Güllük çok büyüdü, hızlı gidiyor. Burası da ayak yolu. Evet, burayı da gösterdik. Burada bir tane ufak bir dolap da var. Ve buradan geliyoruz. Buna böyle kırmızı yapmış, böyle ahşap renkli. Bunu daha sade bir renk yapsaydın babacığım. Evet, Selami. Ve çıktık, çıktık, çıktık. Bu odayı gösterelim.
Bu oda gayet geniş, büyük. İyi gösteriyor mu yüz ölçümünü? Evet. Değerli arkadaşlar, yine granittir odalar. Birçok insan granit istiyor. Didim sıcak, bakın. Zemheri ayındayız. Ah, gömlekle geziyor, sıcak. O yüzden granit daha iyi, sorunsuz. Fransız balkon var önünde. Odamız bu. Oda metrekaresi de iyi. Kaloriferin altyapısı var. Yeni sıfır. Genel temizliği henüz tam anlamıyla yapılmamış. Evet, bizde nerede bir mantar çıksa hemen yetişip size sunmaya çalışıyoruz. Oda biri gösterdi. Koridorumuz bu. Koridorumuz bu. Sevgili arkadaşlar, bu renkler kırmızı ya. Bak bunlar değişkenlik gösteriyor. Nerede değişkenlik gösteriyor? Bunlar başka bir renkte yapabilirsin ama ben beceremedim. Bir şey var işte onu. O rengi değiştirebilirsiniz. Kırmızı, beyaz. Ve döndük. Bu da banyomuz. Banyo bir, altta W C vardı. Klozet, Ronek duşu al, yor yorgunusun. Yerler granit. Evet. Banyomuz bu. Hilton dolabımız da burada. Hilton. Aynamız da güzel. Fena değil. Ve salon, ayrı mutfak. Binanın dışını bir oda, bir W C, bir banyo gösterdik. Bunun önünde de balkon var. Teşekkür ederim. Can bugün futbol maçı var, gitti. Biz de burayı size sunuyoruz. Güzel olan ne varsa iyi insanlara olsun. Burası da ikinci oda. Değil mi? İkinci oda. Ve döndük. Üçüncü odamız burada. Üst kata çıkınca da bir oda, bir banyo, iki teras olacak. Burası da üçüncü odamız arkadaşlar. Üçüncü odamız. Çok hızlı yaptık sanki. Bu balkonda, bu balkonda arkadaşlar, bu balkonda odayı da gösterdik. Bu balkonda arkadaşlar bu oda ile bu odayı besliyor. Yani bu balkon bu iki odaya ortaktır. Burada taşlar, maçlar, granitler yapılmış, prizler, mrizleri var. Ve sevgili arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi efendim odayı bir daha iyice göster. Sanki sen böyle üniversiteli mimar mimar oldun ya, artistlik yapıyorsun sen bize, değil mi? Bu kekolarla nereden uğraştın? Vallahi sen izinde olduğun sürece hepsini çekeceksin işte, hiç şansın yok. Biz burada ekmek yiyoruz. He? Sana o İstanbul'da o zengin çocukları benim için ne gülüyorlar mı ben böyle konuşunca? Yok. Vallahi bence diyorlar senin baban deli. Neyse geldik. Geldik arkadaşlar, bu da ikinci banyo. <laughs> Ronay da diyor ben diş doktoru olacağım. Ronay, milletin dişinden ne istiyorsun? Burası da ikinci banyo. Duşakabinimiz burada, klozet. Banyolar geniş, penceresi de var. Bir hanımefendi demişti bu pencereleri Türkiye'de niye daha uzun büyük yapmıyor? Yapanlar var. Ancak bunu ben de anlamadım. Biraz daha büyük yapsaydın keşke.
Evet. Bu da dördüncü oda. Bu da dördüncü oda. Terasa çıkıyor. Terasa çıkıyor, çıkıyor. üç milyon dört yüz bin Türk lirası. Teşekkürler. Evet. üç milyon dört yüz bin ve dönelim bu terası gösterelim. Üstünde pergülesi de var. Teras bir. Biraz geriye git. Arkadaşlar burada televizyon mu izlersiniz? Altyapısı var. Bir ekstra bir mutfak mı yaparsınız? Altyapısı var. Güneşten korunmak istersiniz. Üstünde <clears throat> güzel lambirler yapmışlar. Plastiktir. Granitler güzel. Yeşilimsi, yeşilimsi trak. Yeşilimsi trak. Evet. Ve burada dilerseniz mutfak. Yine bir sürü priz miriz koymuşlar. Su giderleri iyi. Çatı izolasyonu iyi. Bu teras da bitti. Ve diğer terası göstereceğiz. Banyoyu gösterdik. Merdiven kovası burası. Ve geldik. Bir tane ev daha var burada da. Birazdan onu çekeceğiz. E, o da bizim arkadaşın. O iki milyon altı yüz. Ve geldik bir terasımızda. Burada garbın afakını sarmışsa zırhlı çelikli duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Serhat'ım var. Diğeri Serhat'a bakıyordu. Bu garba bakıyor. Ve değerli arkadaşlar bu taşlar da iyi. Torunlarınız çivi çizemez burayı. O yüzden ablalar siz de merak etmeyin. Biraz daha geri git ki tam hakim ol. Unutmuşsun. Evet. İşte burası da terasımız arkadaşlar. Yine yeşilimsi trak. Yeşilimsi trak. Yine mutfak altyapısı var. Burada sunduk denize, Hisar Mahallesi'nde yakın olduğu deniz altı yüz metre halk plajıdır. Orada layloy, şemami ne yaparsanız yapın. Denizi güzel. Allah bu hastalıktan hepimizi korusun. Para pul gelir gider. Sağlığınız yerindeyse oldu bitti. Yoksa ben bunu öyle olsun diye söylemiyorum. Ev alırsın bir hafta sonra koron, bum, iyi günler. Kimse hatırlamaz insanı üç günden sonra. Bazen biz taziye gidiyoruz ya, bak önce ilk iki saat ağlıyorlar, sonra taziye kahkaha, ayıp olur, gülme durumları oluyor. Dünyada böyle. O yüzden sağlığınız iyi olsun. Gidince de salih bir amelle gidelim. Durum bu sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi günler.